Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte istavrit ayıklayacağız. İstavritin nasıl ayıklandığını sizlere göstereceğim. Aslında istavritin ayıklaması basit ama kanalımızda olsun diye bütün balıkları kanalımızda göstermeye çalışıyoruz. Çok önemli bir yer var. Şu alt tarafta sert bir kılçık var, sivri. Onu da alacağız. Birincisi şu. Hamsi yapar gibi şöyle üç parmağımızı şuraya kıstırıyoruz. Tam böyle yüzgeçten olduğu yere. Şöyle sıktığımızda zaten bakın kendisi kopuyor. Gördüğünüz gibi. Bu koptuktan sonra artık yavaşça şu yüzgeçlerin olduğu yerden itibaren alıyoruz. Ve bakın çıktı zaten içi. Ve parmağımızda gidebildiği yere kadar götürüyoruz. Aslında bitti. Ama şurada bir tane sert bir kılçık var. Elinize gelir o. Şöyle parmağınızla bunu çektiğiniz zaman bakın şu kılçık var burada. Göstereyim şunu. Bu çok sert bir kılçıktır ve çiğnenmez. Dilimize, ağzımıza, yüzümüze batabilir. Gerçekten bayağı bir sert bir kılçık. Bunu da alıyorsunuz. Ve balığımız gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bir daha göstereceğim. Şöyle üç parmağımızla bakın sıkıştırıyorum şurayı yüzgeçlerin olduğu yerden, tam kafasının bittiği yerden sıktığımda bak koptu. Gördüğünüz gibi düştü. Artık bundan sonra sadece çekmek kalıyor bana. Çekiyorum ve parmağımı içine soktuğum zaman gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Bitti. Ama şurada bir kılçık var. Bakın gözüküyor şu kılçık. Çok sert bir kılçık. Hemen şuradan alıyorum o kılçığı. Bakın bu kılçık kemik parçası diyorum ben bunu artık. Gözle görülmeyen bir kılçık ve almanız lazım. Ve istavritimiz bitti. Evet. Birinci yol oydu. Diğer yol şu. Eğer kafalı yapmak isterseniz, kafayla pişirmek istiyorsanız bakın. Aldım istavritimi. Şuradan tam böyle kafasının olduğu yerden aşağı çekiyorum. Bakın bu şekilde ayrıldı. Buradan tutuyorum. Bakın. Aynı şekilde bakın çektim. Ve yine o kılçığı hissettim. O kemik parçasını hissettim. Ve o kemiği de aldım. Buraya atıyorum. Size kafalı mis gibi bir istavrit. Bakın şekliyle, şemaliyle mis gibi bir istavritimiz oldu. Bir daha göstereyim onu. Bakın tam şu yerden, çene altının olduğu yerden çekiyorum. Bakın. Sadece artık içini çekmek kalıyor geriye. O kemiği hissettiğim anda, bakın şu anda o kemik hala burada. Bakın o kadar sert ki çocukların ağzına yüzüne batabilir, boğazına kaçabilir bu kemik. Bakın şu kemik. Evet. Bir daha yapıyorum son kez. Çene altı çıktı. Tam şu yerden bakın alıyorum. Ve artık buradan itibaren çekiyorum. Bu kadar. İstavritimiz bu şekilde ayıklanıyor. Bakın o kemiği de aldım. Şu kemiği. Çok büyük bir kemik bu. Evet. Olay bu. Diğer yöntem olarak şunu yapabilirsiniz. Bakın şu balığı elimize yatırıyoruz şöyle. Bakın şöyle. Şuraya, şu yuvaya koyuyoruz. Şuraya. Bakın. Daha sonra şu parmağımızla buradan sıkıştırıyoruz bunu. Bakın şöyle. Bakın çıktı. Aynı şekilde kafa ayrıldı ve yine çekiyoruz.
Bakın demin böyle yapmıştık. Üç parmağımıza sıkıştırmıştık. Burada yatırıyoruz parmağımıza ve buradan bastırıyoruz. Bakın şöyle. Daha seri ayıklayabilirsiniz. Belki bu şekilde. Hangisi pratiğinize gelirse o şekilde ayıklarsınız. Koyuyorum. Çekiyorum. Diğer yöntem şuydu. Üç parmağımıza sıkıştırıyoruz. Bakın aynısı. Diğer yöntem neydi? Şu şekilde artık hanginizi, hangisi kolayınıza geliyorsa, kafalı yapmak istiyorsanız da bunu yapabilirsiniz. Evet. İstavritimiz bu şekilde temizleniyor. Afiyetle yemek için daha sonraki videolarımızda bunu pişirmesini göstereceğiz. Evet, balıklarımız temizlendi, yıkandı ve şu anda pişmeye hazır. Kafalarıyla beraber pişirmeyi düşündüklerimiz. İster bu şekilde yaparsınız, ister bu şekilde. Daha sonraki balık videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.